Konuşman biraz daha düzeliyor şu anda. Evet. <laughs> gidelim buradan. <laughs> Niye gidelim? Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni, Barış Arduç'un panikanları. anları. Gülsü Uzay ve Barış Arduç, önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Artuç anneler günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde şu yanıtı verdi: Yakacaksınız beni. Güipse Öza ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi ve doğru hediye alırsa daha tatlı bir duygu olur diye kahkaha attı. Keyifleri yerinde olan çift daha sonra muhabirlere teşekkür ederek evlerinin yolunu tuttular.